Saç kıran, saç dökülmeleri, kellik problemleri, bunlar içinde bir şey var mı?
Elbette. <clears throat> Saç kıran, saç dökülmesi, kellik gibi problemlerin
Şimdi biliyorsunuz kellikte protez saç ekiliyor. Genel yöntem, kullanılan yöntemler bunlar yani. İşte bir kliniğe gidiyorsunuz, saç ektiriyorsunuz.
hani evet.
O dökülmenin önüne bir türlü çözüm bulamıyoruz.
Şimdi bunu
Şampuanlar kullanıyoruz. İşte e, benim de yakınlarımda olanlar var. E, şampuanlar kullanılıyor, bir takım özel e, kremler de kullanılıyor ama bir türlü çözüm bulunamadı. Yani yağlardan bahsedeyim yani. Ama e, çözüm olmadı.
evet mesela evinizde süs bitkisi var. İzine gittiniz, süs bitkilere geri döndünüz, ne oldu? Hepsi öldü, çürüdü. <laughs> Yani suya hassas olan, daha çok duyarlı olan kaktüsler hariç diğerleri yok olur, ölür. Sulamazsanız. Bu nedenle izine gidenler anahtarı komşusuna verir veya tanıdığına verir ki evdeki çiçekleri sula, unutma diye. Yani bitkiler ölmesin diye. Saçımız da aynı çiçek gibidir. Neyle besleniyor bu çiçekler? Bağırsaklardan gelen maddeyle ne geliyor? Barsaklar besinlerdeki vitamin, mineral, enzim, glikozu emiyor, absorbe ediyor. Bir insanın bağırsağı üç yüz elli metrekare. Halı gibi düşünelim, halı saha gibi. Emiyor her şeyi, karaciğere geliyor. Karaciğer büyük bir laboratuvar. Yavaş yavaş kana vitamin ne gerekiyorsa onu veriyor. Vitamin, mineral, enzim, glikoz vesaire vesaire. Nereye gidiyor? Kalbe geliyor. Kalpte pompalıyor. Nereye ne kadar ne lazımsa gidiyor. Saç diplerindeki kılcal damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme olmuşsa beslenemiyor. Yavaş yavaş zayıflıyor. Kırılıyor, dökülüyor. Yavaş yavaş. Eğer ki mikrop kapmışsa kişi saç kıran başlıyor. Çünkü yeterince besleyici madde gitmiyor. Bağışıklık sistemi orada zayıflıyor. Kanımızda dolaşan çok özel bir bağışıklık sisteminin alt elementi var. Buna makrofaj denir. Makrofaj <clears throat> aynı ahtapot gibi. Sanki milyonlarca gözü varmış, binlerce kolu varmış gibi. Yakaladığı mikrobu yer yutar, öldürür. Yakalamayadığına Y şeklinde, T şeklinde antikor fırlatır, öldürür. Makrofaj, kılcal damarların iç yüzeyinde dolaşabilmesi için damarların içerisinde plak oluşmaması gerekir. Bağışıklık sistemi bunun için çok önemli. Bu nedenle iksir kullandığı zaman kişi bütün damarları açar. Kılcal damarları ve makrofajı harekete geçirir. Bir insanın bağışıklık sisteminin yüzde beşi aktif, yüzde doksan beşi uyku halinde. Bizim yapmış olduğumuz iş bağışıklık sistemini harekete geçirmek.
Harekete geçirmek ve vücudu temizlemek. Mesela saç kıran, Almanya'dan tanıdığım bir zatı muhterem, adam böyle paya, pala bıyığı vardı. Sabah kalkmış, aa bıyığın yarısı gitmiş. <laughs> Bu da bıyık kıran. <laughs> Bıyık gitmiş. Tabii hemen saç sakal hepsini bütün diğer tarafını da kazımış. Adamcağız pala bıyıkken yarım bıyık. Ee, hastaneye gitmiş, kortizon, kortizon, iğne vesaire vesaire. Hiçbir şey çare yok. Dedi ki bana, ya herkesi tedavi ediyorsun dedi. Bıyıktan, bıyık, bırak bıyığı, burası dedi şey renk değişiyor tabii ki. Kötü bir hal oldu, buna çare yok mu dedi. Dedim bağışıklık sistemi zayıflamış. Sürekli yanlış besleniyor. Sürekli et yiyorlar. Sürekli et yiyorlar. Her ay bir veya iki tane koyun kesiyorlar. Durmadan koyun. Maddi durumları iyi oldu. Almanya'da bazıları sürekli koyun kesiyorlar. Her ay bir koyun tüketirler. Çok et yemekten, <clears throat> az sebze yemekten dokular yağlanmış. İksir kullandı. Üç ay sonra hamdolsun hiçbir şey kalmadı. <laughs> Bıyık kıran düzeldi. Yani saç kıran olsun, sakal kıran olsun, bıyık kıran yavaş yavaş düzelir.
Hı hı.
Bağışıklık sistemi güçlendikçe, damarların iç yüzeyindeki plaklar çözüldükçe.
Peki. Hemen e, diğer konuğumuza dönelim. Saim e, Evin, değil mi?
Evet.
Saim Bey, siz e,